Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bu Bitcoin'in günlük grafiğidir. Dün bir video çektim arkadaşlar. Önemli şeyler söyledim ama kimileri tarafından ilgi görmemiş olabilir. Dediklerim hoşuna gitmemiş olabilir. Ben gördüğümü anlatıyorum. Grafik bana ne söylüyorsa ben size onları söylüyorum. Yani dün olumlu olmadığımı, hani şu tepe aşılmadan olumlu olmadığımı söyledim arkadaşlar. Kar varsa yapıştırın, düşerken al, yükselince sat, tutmayın dedim. Arkadaşlar dünden beridir sert bir düşüş var tekrardan. Bir bakalım ne kadar düşmüş. Şöyle 38 binlerden 34.750 arkadaşlar. Neredeyse %10'luk bir düşüş yaşamışız. Yani arkadaşlar bu işin şakası yok. Bakın burada en yüksek tepeyi kırmamız lazım bizim. Yani şöyle şu tepeyi kırmamız lazım arkadaşlar. Bu günlük grafiktir. Ya borsadan borsaya değişir. 40.700 üstüne gün kapatmamız lazım arkadaşlar. Bu olmadıkça bakın burada potansiyel bir tepe var. Bakın potansiyel bir tepe bu. Alçalan tepe yaptık ve belki de alçalan dip yapacağız. Şöyle de olabilir arkadaşlar. Bu tepe kırılmazsa alçalan tepelerle gidersek alçalan üçgen formasyonunda devreye girer. O da düşüşe işarettir arkadaşlar. Yani bu tepe önemli. Dün defalarca gösterdim arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Bakın 2019 yılındaki düşüşte de biz sert bir rally yapıyorduk. Bakın sert bir rally. Tepe noktasında da bir tepe yapıyor. Alçalan tepe burada yükselen tepe. Son tepeyi kıramayınca düşüyor. Oradan ayı piyasasına giriyor. Hızlı hızlı geçeceğim burayı. Dün de gösterdim. Bu da 2017 Aralık ayındaki Bitcoin'in tepe yaptığı yer 20.000 dolar. Sert bir düşüş geldi. Alçalan tepe, yükselen tepe, şu son tepe kırılmadığı için düşüşe geçti arkadaşlar. Şu anda da aynı şeyi görüyoruz. Bir tepe yapıldı. Alçalan tepe. Yani şu son tepe kırılmadıkça bulaşmayın dedik arkadaşlar. 40.700 fazla uzak da değil. Hani %10 daha yukarıdan alırsın, önemli değil. Ama güvenli bir şekilde alırsan daha iyi olur. Yani arkadaşlar tablo çok hoş değil. Bizim 40.700 üstünde gün kapatmamız lazım. Şimdi arkadaşlar şöyle de bir durum var. Saatlik grafikten göstereyim onu. Şöyle. Bakın burada da bir obomsu bir yapı var saatlik grafikte. Şöyle çizelim onu birlikte.
Sol omuz baş, sağ omuz arkadaşlar. Bir de yatay atalım şuraya. Bu da boyun çizgisi. Burayı da kırmışız. Bunun hedefi neresidir? Bir bakalım. Şöyle iğnelerle hesaplayalım. 3 aşağı 5 yukarı. 33.900 seviyeleri gibi duruyor. <clears throat> Arkadaşlar bizim tekrardan bu boyun çizgisinin üzerine atmamız lazım. Bu olmadıkça 34.000'lere kadar bir düşüş devam edebilir. Tabii oradan devam da edebilir arkadaşlar. Bunu zaman gösterecek ama en azından bizim tekrardan şöyle 36.000'lerin üstüne atmamız lazım diye düşünüyorum. Çizgilerimizi kaldıralım. Şimdi hareketli ortalamalardan değerlendirelim durumu. Saatlik grafikte bütün ortalamaların altındayız. Bu güzel değil arkadaşlar. 2 saatliğe gidelim. Bakın 2 saatlikte de MA 200'e gelmişiz arkadaşlar. Buradan bir tepki almış. Yani tamam bir obo var. Düşüş de gelebilir. Ama bu MA 200'de önemli bir destek 2 saatlikte. Yani buralarda biraz daha oyalanabilir arkadaşlar. Şöyle 34.400'ü kırarsa o zaman deminki verdiğim hedefe gidebilir. Yani bu grafiğe göre bizim en azından şöyle 37.700'leri kırmamız lazım. Buranın üzerinde bir saat kapatmamız lazım. Hatta 2 saat. O zaman bir toparlama olur. Bu obo bozulmuş olur. Yani bu ortalamalardan desteğini alır ve yükselişe geçer. Yükseliş dediğim büyük rally değil. Ara yükseliş arkadaşlar. 3 saatliğe bakalım bir de. <clears throat> Bakın diyelim tutunamadı deminki yerde. O zaman da bu ortalamaya düşer. Neresi orası? 32.700 seviyeleri arkadaşlar. Bir de MA 200 var 3 saatlikte, orası da 32.300 seviyeleri. Yani bugün düşüş gelirse sert bir düşüş. Yani bence 32.200'ü geçmez gibi geliyor arkadaşlar. Yani oralardan bir tepki alır gibi geliyor. Yani daha MA 200'ü beyaz çizgiyi hiç test etmemişiz 3 saatlik grafikte. Oraya bir düşerse oradan tepki alabilir. Yani diyelim nakitim var, bir düşüş geldi oraya. Oradan denenir bence. Şimdilik şöyle 37.700 üzerinde en azından bir saat kapatmasını beklemek lazım. Obo formasyonu hala devrede arkadaşlar saatlik grafikteki. Yani diyelim buralar kırıldı ne olur? O zaman 4 saat diye bakarız arkadaşlar. 4 saatlik MA200 30.900, MA200 ise 29.800. Yani bugünkü desteklerimiz bunlar arkadaşlar. Dirençlerimiz neresi? Dediğim gibi şöyle 37.700 ora önemli. Ondan önce de bu obonun çizgisi var arkadaşlar. Oraya bir daha gelelim. Ortalamaları kaldıralım.
Şu seviyeydi. 35.900. Orası ilk direncimiz. Ondan sonra da arkadaşlar 36.800. Son olarak da 37.700. Oranı da üzerine atarsak tekrardan ara yükselişe geçer diye düşünüyorum. Verdiğim destekleri de dirençleri de not edin arkadaşlar. Hepsi önemlidir. Eğer oralara bir hareket gelirse çalıştığını göreceksiniz. Şimdi Ichimoku'dan bakalım duruma bir de. Saatlik Ichimoku'da bulutun altına gitmişiz. Bu güzel değil arkadaşlar. Yani sağlıklı yükselebilmemiz için bizim bulutun üstüne çıkmamız lazım. 37.400 seviyeleri oranın üzerine atmamız lazım saatlik grafiğe göre. 2 saatlikte ne durumdayız? 2 saatlikte de bu bulutun altına gitmişiz. 5 dakika sonra 2 saatlik kapanış var. Bakalım arkadaşlar, altında kapatırsa çok olumlu değil. Yani arkadaşlar kısacası var ya, şöyle diyeyim, olumlu değil Bitcoin. Şöyle 37.700 üzerinde en az bir saat kapatırsa yani deriz ama şu an gerçekten riskli duruyor. 3 saatliğine bakalım. Yani burada iyi bir şey var. 3 saatlik buluttan destek alıyor gibi. Bakalım desteğini alırsa arkadaşlar tekrardan şöyle 36.300'leri bir yoklayabilir arkadaşlar. Saatliğe bakalım tekrardan. Yani 35.800 orası ilk direnç. Daha sonra da 36.600, 37.300, sonra da 37.700 arkadaşlar. Orası son direncimiz. Orayı kırmadıkça coşmaya gerek yok diye düşünüyorum. 4 saatliğe bakalım bir de. Yani 4 saatlikte de buluta düşmüşüz. Oradan destek alıyor gibiyiz. Yani bu da bir umuttur tabii ki. Dediğim gibi arkadaşlar dirençleri takip edin yükselişlerde. Kırarsa direnci tutmaya devam edersin. Kıramazsa satar beklersin. Bir destekten almaya çalışırsın. Öyle öyle ilerlersin. Yani bu dönemlerde alıp tutma. Düşerse al, yükselince sat. Fazla riske girme yani. Açgözlü olmadan karını alıp cebine koymalısın diye düşünüyorum. Bir de günlükten bakalım. Günlükte de arkadaşlar Ichimoku'nun kırmızı ortalaması 32.250. Orası da önemli bir destektir. Ve sağlamdır yani. Oraya düşerse iyi bir tepki alabilir. Yani bu neydi? Kırmızı rengi de kaybedersek arkadaşlar, oranın altında bir gün kapatırsak o da bayağı bir tehlikeli olur. Ama benim öngörüm bu bölgelerde takılması arkadaşlar. Yani in çık in çık böyle böyle nasıl diyeyim, ters köşelerle hani direnç kırılıyor diyelim, oradan düşürüyorlar. Destek kırılıyor, oradan yükseltiyorlar. Yani tamamen ters köşe yapıyorlar insanları.
Bu bölgede herkesin parasını almaya çalışıyorlar. Ondan sonra sert bir hareket gelecek. Yukarı veya aşağı göreceğiz onu. Ama dediğim gibi 40.700 üstünde gün kapatmadıkça yani yukarı patlayacak diyemeyiz arkadaşlar. Ciddi bir tehlike var. Yani Bitcoin'de durum bu. Fazla anlatılacak bir şey yok. Ha, bir de şeye bakalım. Stokastik RSI'ye bakalım. Bollinger bantlarına bakalım. Orada durum ne? Ichimoku da kapansın. Bollinger bandı. Pardon arkadaşlar. Ichimoku'yu kapatayım. Ondan sonra açayım. 3 tane açabiliyoruz. Stokastik RSI. Tamam. Şu şekilde çizgileri de kapattık. Evet, günlük grafikte MA20'ye gelmişiz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bollinger orta bandı. Bura önemli. Yani buralarda tutunmamız lazım bizim. Altında kapanışlar gelmesi hoş olmaz. Bir de MA21'e bakalım. Yani MA21'de biraz daha altında. Yani 33.900 arkadaşlar. Orası cidden önemli bir destek günlük bazda. Yani altında gün kapanışları güzel olmayabilir. Tahminim düşse bile günü üstünde kapatacak gibi geliyor. 33.900. Yani oran altında gün kapatacağını sanmıyorum. Yani çok hızlı gelişmiş olur arkadaşlar. Hani dominanstaki düşüşü de değerlendiriyorum. Şimdi şöyle, Bitcoin düşünce altcoin'ler de düşüyor. Bitcoin toparlayınca altcoin'ler daha sert toparlıyor. Dominans düştüğü için. Yani diyelim şöyle anlatayım. Şimdi burada dalgalanmalar var ya. Şöyle tepe dip falan yapmış mesela. Altcoin'lerde de var dalgalanma. Yani sonsuza kadar yükselmez. Arada bir düzeltme yapacak altcoin'ler. İşte Bitcoin geri çekildiğinde altcoin'ler de geri çekiliyor. Bitcoin toparlayınca altcoin'ler daha sert gidiyor. Yani altcoin'lerin düzeltme yerleri Bitcoin'in düzeltme yaptığı yerler. Bitcoin toparladığı yerden de altcoin'ler devam ediyor yükselişine. O şekilde düşünebilirsiniz. Yani dominanstaki düşüşü de baz alınca yani bir süre bu bölgelerde oyalanacağını düşünüyorum. Yani günlük stokastik olumlu değil arkadaşlar. 4 saatliğe bakayım. 4 saatlik de olumsuz. 2 saatlik ne diyor? Bollinger bandımız yani yarılmış 2 saatlikte. Güzel değil. Hala al vermemiş 2 saatlik stokastik. Saatliğe bakalım. Saatlikte aynı şekilde.
Yani arkadaş çok güzel durmuyor. 4 saatlik Bollinger alt bandına gelmişiz. Belki buradan bir tepki alır arkadaşlar. Buradan tepki alırsa verdiğim dirençleri takip edin derim. Kapanışımız da geldi. 4 saatlik. Yani cidden bu aralar yön tayin etmesi zor. Yani bir obo var arkadaşlar. Hedefini verdim size. O hedefe bir gidebilir. Dediğim gibi dirençleri kırmamız lazım. Hepsini not edin. Yani çok önemlidir. Yani olumlu bir hava yok şu an. Yani ben olsam ben Bitcoin almazdım. Yani şöyle anlatayım. Vurkaç yapacaksan işte sert düştü mü tepki aldığı yerden girersin, örnek vereyim. Biraz yükseldi mi gönderirsin. O şekilde vurkaçlar yapabilirsin. Ama dediğim gibi 40.700 üstüne gün kapatmadıkça bana cazip gelmiyor. Açıkçası gelmiyor yani. Oranın üzerinde gün kapattı mı bayağı bir cazip gelir. Oradan da 60.000 70.000 dolarlar hedefimiz olur. Örnek vereyim. Ama bu olmadıkça da temkinli gideceğiz. Yani beni eskiden beridir takip edenler bilir. 10.000 dolardan beridir birlikte hareket ediyoruz hemen hemen. Yani ara ara temkinli gittik. Mesela 20.000 dolar bölgesinde temkinli gittiğimiz olmuştu. Yani burada da temkinli gitmemiz lazım. Niye yapıyoruz bunu? İşte düşüş trendine giderse yara almamak için yapıyoruz arkadaşlar. Hani her zaman yükselmez bir şey. Arada böyle düşüş trendine falan girer. Ondan sonra tekrar toparlar vesaire. İşte o düşüşe yakalanmamak için böyle temkinli gitmekte fayda var. Dominansa bakalım bir de. Arkadaşlar dominans düşüş trendi devam ediyor. Yani altcoin'ler açısından çok güzel. 4 saatliğe bakalım. Yani kısa vade bir toparlanma olabilir altcoin dominansında, Bitcoin dominansında. Ama daha sonra tekrar yönün aşağı olduğunu düşünüyorum. Yani bariz bir düşüş trendi var dominansta. Yani bu düştükçe altcoin'lere hareketlilik girecektir. Şöyle günlüğe bakalım. Yani günlükte güzel durmuyor. Yani güzel durmuyor dedim. Dominans için güzel durmuyor. Haftalığına bakalım. Haftalıkta bir tepe teyit edildi. Yani kademeli olarak en azından bir MA20'ye düşüş bekliyorum. Şöyle %64'lere. Yani bu da altcoin'leri hareketlendirecektir. Haftalık MA20 kırılırsa da daha sert düşüşler göreceğimizi düşünüyorum. Aylıkta da Bollinger üst bandından satışını yedi dominans. Bakın. Bundan sonraki durağın alt band olduğunu düşünüyorum. %60'lar. Yani oralara kadar ben bir geri çekilme bekliyorum dominansta. Bu durumda da altcoin'lerde yükseliş bekliyorum anlamına gelir. Dediğim gibi Bitcoin geri çekildiğinde altcoin'lerde de geri çekilme olur. Bitcoin toparlayınca da altcoin sert yükselir. Örnek verelim tamamen. DOT'u örnek vereyim. Yani deli gibi yükseliyordu. Bakalım ne yapmış.
Bakın arkadaşlar, mesela DOT sağlam bir yükseliş trendinde ya. Bu iki yerde de Bitcoin düşüyordu arkadaşlar. Bakın bu düzeltmeler var ya. Mesela buradaki düzeltme, dün Bitcoin düştü, sürekli düştü düştü. Hala da düşüyor. İşte DOT da düzeltme yapıyor. Atıyorum Bitcoin'de düşüş bitti. Tekrardan toparlanırsa bu sefer de DOT o da toparlanır. O da yükselen tepeye gidebilir. Örnek veriyorum. Yani Bitcoin'deki geri çekilmeler buradaki dalgalanmaları sağlıyor. Dominans da düştüğü için arkadaşlar Bitcoin her toparladığında altcoin'ler daha iyi çıkışlar yapıyor. Öyle düşünebiliriz. Ha, bu alınır mı şu an? Arkadaşlar şahsen beklemekte fayda var. Yani bayağı yükselmiş bir şey. Yani şu 18 seviyesinin üstüne bir atsın mesela. Ondan sonra biz 4 saatlik kapanış gelsin. Olabilir. Yani neyse, altcoin analiz videom gelecek. Bugün paylaşacağım arkadaşlar. Sadece örnek olsun diye gösterdim bunu. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayayım. Videoyu hemen yetiştireyim size. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.